Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber İngiltere oynayacağız. Yayından bir kesit, yani yayından yine alıp aman anladınız işte, söyleyemedim. Yorgunum birazcık. İlk bir yıl bir şey olmadı. Klasik advisor'larımızı aldık. Estate'lerimizi verdik. Artı birleri vermedik ve nobility hiçbir şey vermedik. Çünkü nobility'deki o bir tane privilege verili başlıyor oyun. Onu kaldıracağız. Bütün Fransa'nın rivalleriyle ally olacağız ve curry favor atmaya başlayacağız. Sonra da yine merkantilizm bug'ımızı yapacağız. Exploit'imizi yapacağız. Bunun için vasal almayacağız. Trade center'ımızı değiştireceğiz. Yani main trade node'umuzu değiştirerek yapacağız. Estate açıkken main trade node'umu İskoçya tarafına geçiyorum. Yani North Sea'ye geçiriyorum. Sonra habire estate'ten bunu veriyorum, veriyorum. Sonra tekrar puanım birikince main trade node'umu İngiliz Channel'da geri getireceğim. Şimdi event'in çıkmasını bekliyoruz. Savaşacağız. Mercenary'lerden paralı askerler siege güzel. Siege lideri olan bir general. Yani siege'leri olan bir mercenary company almanızda fayda var. Çünkü top yok, bir şey yok. O siege'ler sittin sene bitmeyecek. O yüzden lazım. Bu arada kendi kalelerinize defansif edict verebilirsiniz. Dediğim gibi bütün gelen Portekiz Alliance, Castile Aragon, Avusturya, bunları favor'la savaş ilerledikçe çağırın gelsinler. Önemli olan siege alıp, yani bir siege bitirip o siege'i geri vermemeniz. Bu arada da War of the Roses'ı yiyeceksiniz. Güzel bir kral olanı seçin. Kral gelmezse Disaster yemeden bir önceki hani aya geri Alt F4 atın. Kral değişecektir. Güzel kral gelene kadar seçebilirsiniz. Bize güzel geldi. Şimdi burada önemli olan dediğim gibi Siege'leri aldıktan sonra siege'leri bozdurmak. Bakın Chartres'deki siege'i bozdu. Paris'e geliyor. Hani saldırıp kaçacağım. Siege'leri bozduracağım. Ondan sonra da Avusturya çağırdım zaten. Artık çok kolay oldu. 2-3 ally çağırabilirsiniz zaten. Çocuk oyuncağına dönüyor. Onlar savaşsın. Biz de War of the Roses'ı bitirelim. Bir stability veren, yani heir veriyor. Heir güzelse alın, değilse almayın. Onun dışında stability geldiği zaman bir stability arttırıp elinizle diğer stability event ile alın ve görevi direkt bitirin. Bu görevi bitirmeden Fransa'yı PU almayın, %10 aggressive expansion veriyor çünkü. O aradaki o %10'luk farkı da İskoçya'da, İrlanda minörlerinde falan kullanacağız. O sağ üstteki görevi de bitirmeyin. Onu privilege'ı kullanmak, yani privilege'ı kaldırmak için bitireceğiz, hızlıca kullanacağız. Hemen PU'muzu alıyoruz. Direkt ilişki geliştireceğiz Fransa ile. Çünkü biliyorsunuz kral negatif gene ölürse aramız kötü oluyor. PU düşüyor yani direkt. Estate'i kaldırdıktan sonra artı birlerimizi geri veriyoruz. Çünkü Crown Land istiyoruz. Artı bir vermemiştik. Crown Land'i 40 yapmak için bir kere seize'leyip bir tane de görevli aldık. Zaten şey biraz daha geç çıksaydı, savaş biraz daha geç patlasaydı direkt ikinciyi seize'leyecektim. Ben de bayağı geç patladı savaş. Öyle minik bir şanssızlık yaşadık. Chat'ten Iron Moon'u da amiral olarak aldık.
Çok iyi bir amiral gelmedi ama iki maneuver'ı var. Ticaret gemilerine maneuver verirseniz maneuver başı %5 ticaret gücü kazanıyorlar. O yüzden ticaret gemilerinize bir general atayın, bir amiral atayın. Idealarımızı değil, teknolojilerimizi alıyoruz. İlk idea direkt şeye gideceğiz. Exploration gideceğiz ve İtalya'daki Rönesans çıkarmış insanlardan Rönesans'ı isteyin. Size büyük ihtimalle biri satar. İkinci reformda tax vereni, yani ikinciyi seçeceğiz. Reformda da, reform diyorum, parlamentoda da ya dev cost'u alın varsa yoksa reform progress alın. Reform progress böyle çok hızlı katlayabilirsiniz ama dev cost varsa tabii ki dev cost alın. Onun dışında East Frisia Empire'e girmediyse onu vasal alabilirsiniz. Çünkü o tam ticaret şeyinde oturuyor. Onu dızlamak için çok iyi olabilir. Hani o ticaret gücünü öyle dızlamış olursunuz. Bütün channel'ı tek başımıza elimizde tutacağız çünkü. Şimdi Fransa'yı PU aldıktan sonra bu arada Festing'i çıkarıyoruz. Rönesans'ı biz alıp şu Normandiya'da Festing'i çıkarmak için 50 Prestige 15'te ve Rönesans almış olmanız lazım. Glass'ı Gem'e dönüştürüyor. Goods Produce bonusu veriyor. Gayet güzel, gayet tatlı bir şey çıkarmak lazım. Oradaki ticaret şeyini de arttıracak. Şimdi ben İskoçya'ya gireceğim. Oradan İrlanda'ya gireceğim. Onları girerken de şimdi olacak şeyleri size söyleyeyim. Şimdi Burgundy bizim rivalimiz. Biz Fransa'yı PU alınca Burgundy Fransa'nın vasallarına saldırıyor. Benim geleceğimi görmüyor. Yani oyunun bir bug'ı, exploit'i bir şey, exploit demez de bug'ı. Ama bayağı bug, saçma bir bug. Benim geleceğimi görmüyor. Vasalın overlord'una bakıyor. Apenash kim? Şey. Nedir onun adı? Fransa. Benim geleceğimi görmüyor çoğu zaman. Ve direkt saldırıyor. Çünkü ally olarak geleceğimizde saldırmaz mesela. Yani kesin içeriden bir bilgi değil ama böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü aşırı yani buna kafa atmaz ya. Ally'ların falan var. Ne buna kafa atmaz. O kadar kötü değil AI. Onun bir bug olduğunu düşünüyorum. Burgundy saldırırsa ki %90 saldıracaktır. Rival bozdurun. Tax edict alın. Burgundy'den rival bozdurun. Parasını alın, war rep alın. Ne kadar alacağınız size kalmış ama rivali kesin bozdurun. Sonra ilişki geliştirip Royal Marine atıp 150 ilişki altı Royal Marine yapıp Burgundy'yi biz düşüreceğiz. Direkt tekli düşecek, çok rahat bir oyun olacak. Burgundy'yi düşürdükten sonra tek yapacağımız şeye gitmek olacak. Provence'a gideceğiz. Vasal alacağız. Bir de ekskomünike edersek ki Papa genelde Provence'ı ekskomünike ediyor 1470-75 yıllarında. Ya bu aralarda bir ekskomünike yer Provence yani kesin. Aggressive Expansion'ın hazır düşükken bu arada etrafı açmayı unutmayın gemilerle. Provence'da dızlayacağız, vasal alacağız. Bu sırada da işte dediğim gibi İskoç artı İrlanda'yı yiyorum. İrlanda'yı hemen vasal olarak bırakacağım. Neden? Vasal bırakmayacağım yani PU olarak bırakacağım. Niye? Çünkü bana artı bir Diplo Relation verecek. Permanent veriyor bunu. Bir Improve Relation veriyordu galiba bir de ekstra. Yani kendi verdiği relation slotunu kapatıyor ama en nihayetinde onu annexleyeceğimiz zaman ki annexleriz, hatta istemeden bile rastgele annexleriz bir ara öldüğümüz zaman büyük ihtimalle. Çok temiz oluyor. Artı bir slot alıyorsunuz. Onun dışında expansion'ı yavaş yavaş bitiriyorum.
Ya bitirmeden önce Tech 7'ye gelmem lazım. Tech 7 Colonial Range'imizi bayağı arttırıyor çünkü. Hani Tech 7'yi almadan sırf ID'yi bitirseniz Amerika'ya, Karayipleri falan yetişemezsiniz. En fazla Norveç alıp Kanada'ya yetişirsiniz. Norveç'ten adalar alıp. O yüzden çok yani acele etmenize gerek yok ID'yi bitirmek için. Önemli olan Tech'i almak. Tech'i de çok pahalıya almayın. İlla bir yere gideceğim hani koloni atacağım. İlk attığınız koloni bayağı yavaş olacak. Aggressive Expansion'ımı alıyorum buradan. Bir de Golden Era'mı açıyorum. Bu ilk oyunun ilk 50, 55, 60 yılı hızlı ilerlemek, hızlı büyümek önemli. Şimdi bu görevleri açmamıştım gördüğünüz gibi. Biri tutuyorum. Bu iki görev, hatta aşağıdaki görevle beraber bu iki görev bize %15 dev cost veriyor. Üstüne tapınaktan %5, Rönesans'tan %5, Edict'ten %5, Burger'dan %5, Prosperity'den %10, pardon, Burger'dan %10, Prosperity'den %10, Golden Era'dan %10. Varsa birazcık inovatifiniz maksimum %10'a kadar etki edebilir. Onun dışında Expand Infrastructure atacağız. Buradaki Trade Center'ı level 3 yaparsanız oradan geliyor. Yani çok ucuza, daha da ucuza devleyebilirsiniz. Ben çok sallamadım. Yayındaydım biraz. Yayında olduğum için çok dikkat edemedim o kadar çok da. Çok daha ucuza devleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bütün adayı en azından bir 20 dev. Güzel yerleri özellikle. Demir, cloth var. Demir, cloth, sonra tuz var. Salt. Onları en azından 20 dev yapıp hani bir expand 20 dev'e kadar çıkarırsanız oradan çok güzel para kazanırsınız. Özellikle dip ve mill devlemeye özen gösterin. Admin'de sadece expand atın. Zaten dip ve mill devleyeceğiniz o kadar ucuza devliyoruz ama hani bir expand'de 50'ye falan denk geliyor. Hani o yüzden admin devlemek yerine admin'e sadece expand atın. Dip ve mill. Mill manpower için, dip de hem production income için hem de ticaret income için. Özellikle dip ve mill devlemeye çok özen gösterin. Admin devlemenize hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü manifaktörleri basmak için nerede o tax binalarını mecburen kaldıracağız. Çünkü hem baraka hem workshop hem artı bir Fort Smith binası, adada olduğumuz için gemiye Fort Smith veren shipyard'ı basacağız falan, çok yer gidecek. O yüzden bir de üstüne manifaktörü basmak için dediğim gibi o tax binalarını silmek zorunda kalabiliriz. Şu an çok güzel geliyor para. Bayağı bir income'ımız var. Artı balansımız var. Bu parayı tabii ki de daha çok yatırım yapmak için kullanacağız. İkinci ayda expansion aldım ki çünkü çok hızlı koloni atmak istiyorum. Avrupa'da ulaşacağımız sınırlar belli. Minik minik görevlerimi tamamlıyorum. Buradaki en önemli görevlerden biri en aşağıdaki görevler olacak. Onları da gösteririm birazdan ilerledikçe. Önce Karayipleri atacağım. Atabildiğim kadar atıyorum. Yani çok hani çekip atacağım, çekip atacağım, direkt bekletmeyeceğim çok şey yapmalarını. Native'leri kesiyorum bu arada, yok edeceğim. Native'leri öldüren yolu seçtim. Koloni 3 tane seçenek var ya koloni seçerken. Onu seçtim, öldürmeyi seçtim. Çünkü daha fazla settler increase veriyor bana. Daha çabuk koloni atacağım yani. Bir de estate'ten, Nobility Estate'inden en aşağıda koloni maliyetini %50 ucuzlatan bir estate var. Bu çok önemli. Buna dikkat edin. Bunu alın.
Çok daha ucuza koloni atmak için bunu almanız lazım. Ve bu görev ideaları ucuzlatan görev. Bunun için de 3 tane nobility estate'i bitirmeniz lazım. Privilege bitirmeniz lazım yani. Diet pardon. Diet bitirmeniz lazım. 6 tane de parlamento geçirmeniz lazım. Yani 70-80 gibi bunu açabilirsiniz. Onun dışında Provence'a vasallamıştık biliyorsunuz. Korsika'ya da aldım. Yani Genoa'ya da aldım. Korsika'yı Provence'a verdim. Oradan Napoli core'larını aldık. Şimdi Napoli core'ları için, yani Provence'ın Napoli'deki core'ları için Provence'a da aldım. Ona da full annex atacağım. Bu bitirdiğim görevimize bir tane parlamento açıyor. Bu parlamento çok önemli çünkü koloni edeceğiniz toprakta çıkabilecek ürünlerin hangisinin çıkmasını istiyorsanız onu seçmenizi sağlıyor. O yüzden bu önemli. Bunu hani bitirebildiğiniz gibi bitirin. 5. reformdan ne aldığınızın hiçbir önemi yok. İstediğinizi alabilirsiniz. Keza artık üsttekilerden de Age bonuslardan istediğinizi alabilirsiniz. Koloniyi aldıktan sonra, Expansion aldıktan sonra diğerlerinde ne aldığınızın çok bir önemi yok. Burgundy düştü. Direkt düştü. Tekli düşmesi çok güzel oldu. Hiç kapatıp açmadık. Şimdi Burgundy düştüğü için Avusturya bir tur saldıracak. Onu da halletmemiz lazım. Ele olsak da kırıp saldıracak incident'tan dolayı. Bütün Napoli'yi Provence'a veriyorum. Sonradan annexleriz. Şimdi bedava torpak hem core olduğu için çok ucuza alıyoruz. Aggressive Expansion'da çok ucuza alıyoruz. Core'lamıyoruz da. Kendi takılıyor. East Frisia'yı annexleyeceğim. Bakın bu işte o demin açtığımız parlamento buna yarıyor. Hangi trade'i, hangi trade good ürünü seçebileceğiniz gözüküyor. Tabii hepsinin belli parası, puanı, istediği şey var. Üst üste çok aynısı seçerseniz daha fazla puan para istiyor gibi şeyleri var. Buna bakabilirsiniz hangisini istediğinize. Hangi ürünün lideri olmak istiyorsunuz. Ürünün liderliğinin ayrı bonusu var. Ama onun dışında en çok para verin. Direkt seçin. Hani genelde tobacco, coffee, sugar, yani sugar. Onları seçebilirsiniz. Dediğim gibi Avusturya saldırdı bize. Yani yapabileceği hiçbir şey yok. Direkt hani parasını war rep'ini alın çıkın, çok da dövmeyin. Hani bir ally'niz orada kalsın. Geri ally olursunuz. Büyük ihtimalle ally olmak isterseniz de daha önce ally olduysanız. Ekstradan Burgundy biliyorsunuz kendi kendine inheritliyoruz. Inheritledikten sonra Empire olabilirsiniz %90. Empire olduktan sonra da o governing capacity geleceği için o şeyleri, state'leri core state yapın. Daha çok para elde edersiniz. Görevi de bitiriyoruz. Bu görevi bitirmek için, Shakespeare görevini bitirmek için bir tane artist yani Stability Cost Advisor tutmanız lazım. Bu advisor tuttuğunuz sürece bir ay bekleyin. Görev açtıktan sonra, yani advisor aldıktan sonra. Çünkü bu bir ay sonra etki eden bir conditional modifier. Stability Advisor tuttuğunuz sürece 3 level o şey bile duracak. Conditional modifier duracak ama çok da gerek yok. Sadece idea falan açarken alabilirsiniz. Idea cost veriyor %15 çünkü o yüzden %15 bayağı güzel. 400 puanda 60 puan yapıyor. Gayet tatlı. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Önceki tekniklerimizi hepsine vereceğiz. Şimdi manifaktürler açılacak. Bu manifaktürleri basmamız lazım. Oluşan kolonilerimize de ne veriyoruz? Self-governing veriyoruz ve bunlara 20'şer duka güzelinden şey atıyoruz. Subsidy atıyoruz. Niye? Böylece 3 tane kolonileri olacak. 20 para verirsem, 20 duka para verirsem de 3'ünü birden aktif olarak çalıştırabilecek. Yani o 3 tane atsa ben 5 tane atsam Yani direkt temizinden 8 koloni bir kolonial bölgesine gayet tatlı oluyor. Afrika'nın etrafından bir dolanırsanız, gemiyle bir açarsanız Cape Town'a bir tane frontier koloni atıyor görevle. O da çok güzel. Elinize atmamış oluyorsunuz. Bir tane frontier temizinden geliyor. Afrika'ya da girdik. Oraları komple TC'ye vereceğiz. Zaten bir ana karamız var. Yani kendi ana adamız var. Bir tane Avrupa ana karasında Burgund topraklarımız var. Provence'dan ekleyeceğiz. Sadece oralar core olarak kalacak. Koloniler ve diğer Afrika, Hindistan kısmı full TC'ye gidecek. Oraları asla core'lamayacağız. Man of War'ları da açıyoruz. Man of War'lar çok güzel gemiler. Moral damage vuruyorlar. Yani moraliniz fazlaysa ekstra da moral damage da vurduğu için gemiyi pat diye direkt yok ediyor. Yani moral olarak yok ediyor ve gemi batıyor. Battıkça diğer gemilerin morali düşüyor. Daha hızlı batıyor ve snowball kartopu etkisi alarak direkt düşmanın gemilerini yok edebiliyorsunuz kısaca. Bir de Hindistan tarafını görürseniz, yani oraları açarsanız kıyı kısmını, görev size 5 tane territorial core veriyor. Yani core'unuz olmuş oluyor orada. O core'ları da tehdit ederek threaten war yapıp direkt alabilirsiniz. Aldıktan sonra oraları East India Company'ye vereceğiz. O da ayrı bir böyle Colonial Nation gibi bir vasal türü karışık bir şey yapmışlar. O olana kadar da Afrika'da fetihler yapmaya devam edin. Ama dikkat edin, governing kapasitenizi fazla aşmayın. Hani baktığınız çok governing kapasite yaşıyorsunuz. Ben bir ara %20-25 aştım, yani %20-25 eksi admin efficiency'ye düştüm. Hani hiçbir yer fethedemiyordum. O yüzden öyle olursa biraz kolonilerin üzerine oynayabilirsiniz. Zaten onları da büyütmek için saldırmanız lazım. Özellikle Meksika'ya, Havana'ya bir koloni atıp Meksika'ya bir claim alıp Meksika'ya girerseniz orada bol bol savaşacak düşman bulursunuz. Bütün oraları yiyeceğiz ve Meksika'ya veririz. Koloni olan Meksika'ya veririz. O yüzden ilk başta 5 toprağı yiyin, savaştan çıkın, koloni bir kurulsun. Sonra tekrar saldırıp koloni kurulduktan sonra toprakları direkt koloniye geçirirsiniz. Böylece overextension'da uğraşmazsınız. Dutch Revolt çıkmasın diye de kapitalimi bu toprağa geçirdim. Bu toprak gayet tatlı. Hem denize kıyısı yok, hem arada kalıyor, hem içeri toprağı değil. Gayet güzel bir toprak. Korunaklı, güvenli bir toprak. Buraya geçirebilirsiniz ama böyle yaparsanız Anglikan dini çıkmaz. Burada dediğim territorial core'ları aldık. Şimdi Threaten War'ı bu toprakları bir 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 alacağız. Özellikle küçük devletlere gelse direkt veriyor zaten core'unuz olduğu için. Güçlü görüyor sizi. Anglikan dini çıkmayacak dedim. Çıkmayacak. Çünkü kapitalimiz Britain Region'da değil, Lowlands'de. O sizin bileceğiniz iş. Anglikan kalmak istiyorsanız Anglikan geçebilirsiniz. Yani kapitalinizi değiştirmezsiniz. Dutch Revolt'u yersiniz. Dutch Revolt'u bastırırsınız ama Anglikan çıkar, Anglikan olursunuz. Anglikan olmaya çok da gerek yok. İsyanla uğraşmak istemedim. Katolik de güzel bir din. Çok da bir farkı yok. Yani gayet güzel aslında. Ben seviyorum. Meksika kuruldu. Meksika'yı private enterprise yapacağız. Çünkü bunu koyatacağı çok bir şey yok. Goods produce alsın. Bize daha çok para, altın falan fistan getirsin. Vijayanagar'a girdim yani. Vijayanagar'a girmedim. Başka bir şey girdim. Vijayanagar geldi. Keşke direkt Vijayanagar'a girseydim. Bu East India Company oluşturduğunuz zaman çok büyük bir bölümünü Hindistan'ın parça parça siz görevle yaptıkça da CB alıyor. Conquest CB'si alıyor. Yani claim alıyor. O yüzden hani saldırıp toprakları ona verip Çıkın, kendiniz almayın. Zaten sizin admin efficiency'niz de o kadar yüksek değildir. Hatta eksi de bile olabilir benim gibi oynadıysanız. Çok toprak yediğiniz için eksiye düşüyor. Genel kapasite aşıyorsunuz. O yüzden aldığınız yerleri, gerçi bizim claim'imiz de yok. Onun claim'i var. Aldığınız yerleri ona geçirip öyle savaştan çıkın, öyle barışın. Bu sırada da Afrika'yı koloni etmeyi unutmayın. Koloni ettikçe oraya hem bina basacaksınız, yani manufacturer basacaksınız, hem de trade company'ye vereceksiniz. Oradan çok güzel bir para gelecek ama ticaret parası gelecek. Hem production'a gelir hem ticaret parası daha çok gelir. Yani trade value artar. O trade value'yu güzel bir şekilde English Channel'a aktaracağız. Bir de Great Britain kuruyoruz tek on olunca parlamentodan. İskoçya'yı elinize annexlemenize gerek yok. Parlamento Act'i bunu direkt otomatik yapıyor. Sizi G1'e dönüştürüyor. Yani Great Britain'e dönüştürüyor. Idea'ları alıyoruz tabii ki. Aldığınız toprakları da şey basmayı unutmayın. Nedir onun adı? Gemi force limitini arttıran shipyard yapın terminalını basmayı unutmayın. Çünkü çok gemi basacağız. Her yere göndereceğiz. Malaya'ya göndereceğiz. Hindistan'a göndereceğiz. Afrika'ya göndereceğiz. Nedir onun adı? Arabistan tarafına göndereceğiz. Her yere gemi göndereceğiz. Ticari idea'mız da bitti. Trade idea'mız bitti. Ondan da bir policy açtık. Biraz daha trade efficiency verdi bize. Bunun üstüne bir quality idea daha çıktıktan sonra oradan da güzel trade of policy'leri gelecektir. Şu an ben onu açmadım tabii, o kadar oynamadım. İsterseniz oynarım tabii. O size kalmış bir şey. Çok fazla para kazanacağız. Bu paralarla daha çok asker basacağız. Daha çok koloni atacağız. Daha çok para kazanacağız. Aynı üçgen ticaret gibi. Daha çok köle, daha çok iş, daha çok para, daha çok köle, daha çok iş, daha çok para. Aynı bu üçlemeyi tekrar ede ede parayı katlayacağız. Paraları katlayacağız. Meksika tarafına biraz öncelik verebilirsiniz. Hani oraya ne kadar erken alırsanız Meksika'nın üst tarafına daha hızlı koloni atar, daha çok altın çıkarırsınız. Ve orada bir tane şey var. Great Project var. Orada çok güzel bir altın buff'ı veriyor yani. Kısa bir küçük bir toprağı veriyor ama aşırı fazla veriyor. Dallas Kogen'deki Great Project gibi bir şey. Onu upgrade'lemeyi kesinlikle unutmayın. Ve Kilwa tarafına da gitmeyi unutmayın. Kilwa güzel bir trade node. Çünkü Hindistan'dan gelen ve Etiyopya tarafından gelen oraya geliyor. Ivory Coast'ta da oradan gidiyor. Hani orayı da kontrol edersek Ivory Coast'a daha çok göndeririz. Yani İngiliz Channel'a daha çok göndeririz. Orası önemli bir trade node. Onu almayı unutmayın. Sonra da artık East India Company'nin claimlerini alacağız. Hindistan gayet büyük, bayağı büyük. Orayı uzun bir süre yiyeceğiz ve East India Company'ye vereceğiz. Orada da bir iki ordu tutacağız. Çünkü isyan çıkacak aynı Meksika'da olduğu gibi. Ve her toprağınıza istisnasız basabildiğiniz her toprağa manufactory basın. Neden? Manufactory goods produce veriyor. Yani production'dan aldığınız income artıyor. Ticaretten aldığınız income arttırıyor. Ticaretten aldığınız income sizin kastığınız trade efficiency kadar ekstra artıyor. Yani 10 atıyorum 10 TL 10 duka production'dan kazanıyorsunuz. 10 TL 10 dukada trade'den kazanıyorsunuz, bir manufacturer ekstra artıyor ama siz %100 trade efficiency'niz vardır. 10 değil 20 kazanırsınız. Ekstra ticaretten ekstra ekstra para kazanacağız. O yüzden manufactory'lere çok önem verin, çok özen gösterin. Ekstradan da vasallarınızın hatta kolonilerinizin topraklarına da manufactory basmanız lazım. Çünkü onlar tarif olarak size para veriyorlar.
O tarif bayağı güzel bir para getiriyor. O yüzden onların da bütün production binalarını özellikle tax değil, production ve goods production yani manufactory binalarını kolonilere basarsanız daha fazla hem ticaret hem de tarif vergisi alırsınız. Yani gümrük vergisi alırsınız. Parayı oradan da kıracaksınız. Hem onlar da zaten biraz büyüdükçe kendileri etrafı fethetmeye başlayacaklar, koloni etmeye başlayacaklar. Oradan rahat rahat bütün Güney Amerika, Kuzey Amerika'yı dızlamış olursunuz. Bu adaları unutmayın. İki tane bakın orada vasal var. Vasal değil, iki tane küçük ada var. Oradan clove çıkıyor. Clove en pahalı 8 dukalık bir ürün. Yani oraya alıp devleyip Trade Company'ye verip üstüne devleyip Goods Produce binalarını, manufactory'leri basarsanız oradan da parayı hem ticari hem production olarak kırarsınız. O en sağdaki adaları özellikle unutmayın. 7-8 tane clove falan çıkabiliyor oradan. Zaten biz çıkacak ürünleri seçebildiğimiz için direkt spesifik olarak da clove seçebiliyoruz. Meksika'nın isyanları klasik. Ya isyanları bir ordu koysanız, bir tane hatta bir tane independent company falan koysanız o kendi kendini halleder. Bundan sonra sıra geldi Kastil'le Portekiz'e. Kastil'le Portekiz ikisi de biliyorsunuz koloni atıyor. Onlara hazır daha erkenken bir tur vurun. Kolonilerini çalın. Brezilya, aşağıdaki La Plata, Kolombiya. Hani en azından beşer toprak alıp savaşta bir sonraki savaşta da onların bütün kolonilerini alın. Koloni tarafında artık işleri güçleri olmasın. Zaten koloni atamazlarsa büyüyemezler. İstediğiniz zaman girip full annex atabilirsiniz. Dediğim o clove adaları da bu adalar Malaya tarafında. Bunları da yedikten sonra çok rahat bir şekilde şu an biz 1000 income'ı geçtik. Hegemon olduk, admin hegemon olduk. Beğenseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.